Ezikler kümeslerini terk etmiş. Konser biletini ele geçirmenin tam zamanı. Hmm, hangisi Selin'in çantası? Ay salak kendini hemen ele verdi. Nerede bu lanet bilet ya?
Bence defterin arasına bak Kıvılcım.
Şu defterin arasına bakayım.
Yürü be Kıvılcım, kim tutar seni? <laughs>
İşte bu kadar. Bekle beni Ozan. Konserde beraber eğleneceğiz.
Ben de çok eğleniyorum. Ben de bak. Neyse, bu kadar eğlence yeter. Ateş beni çağırıyor. Geliyorum Ateş, geliyorum.
Selena, şaka mı bu?
Şaka yapıyorsun değil mi? Sen bizi bırakıp gitmezdin değil mi? Hadi ama Selena, söyle lütfen. Şaka yapıyorum de.
O kadar çok isterdim ki şaka olmasını. Ama bir hata yaptım. Ne kadar acı olursa olsun bedelini ödemek zorundayım.
Ama bu haksızlık. Mutlaka bir yolu olmalı.
Keşke Leyla'cığım. Keşke olsa. Ama Ütopya'da kurallar çok katıdır.
Peki biz ne olacağız Selena?
Sen olmadan ne yapacağız? Hiç düşündün mü?
Düşünmez olur muyum? Dünyadan ayrılmak beni niçin bu kadar üzüyor zannediyorsunuz?
Peki bundan sonra başımıza bir şey gelince bizi kim kurtaracak Selena?
Evet. İnsanlara yardım etmemiz gerektiğini, iyilik yapmamızı bize kim söyleyecek?
Honos'la konuştum. Ben gittikten sonra da özel güçleriniz sizle olacak. Böylece başınıza bir şey geldiğinde özel güçlerinizle zekanızı birleştirerek eminim ki bütün sorunları çözeceksiniz.
Biz özel güçleri değil, senin burada kalmanı istiyoruz Selena.
İyilik yapmak meselesine gelince sizin iyilik yapmanız için benim bir şey söylememe gerek yoktu ki. İyilik zaten sizin içinizde vardı. Bu yüzden iyiliği yaymak için seçilmiştiniz. Eminim ben yokken de iyilikten ayrılmayacaksınız.
Selena, annenle babam bizi terk etti. Ne olur sen de terk etme.
Canlarım benim. Sizi o kadar çok özleyeceğim ki. Sizden kendinize iyi bakacağınıza dair bana söz vermenizi istiyorum. Selin.
Söz.
Leyla.
Söz.
Nazlıcığım.
Selena, ben küçüğüm. Kendime iyi bakamam. O yüzden gitmemen lazım.
Her halükarda gideceğim Nazlıcığım. Bu yüzden söz verirsen daha az üzülmüş olurum. Şimdi bana söz ver, tamam mı?
Selena, Burak öğretmenle vedalaştınız mı?
Hayır. Bir şey söylememem daha doğru olur. Hem ona ne açıklayacağım ki? Kızlar, şimdi gitmem gerekiyor. Sizi çok ama çok sevdiğimi sakın unutmayın.
Biz de seni çok seviyoruz Selena.
Seni asla unutmayacağım.
Bütün ayrılık sahnelerine bayılıyorum. Hele ayrılanlar iyilerse.
Keyfiniz yerinde tabii değil mi Ekrem Bey? <laughs> Böyle tek kişilik bando gibi ötersiniz tabii. Bulmuşsunuz kendinize böyle güzel bir eş. Yanına da sevgiliyi yedeklemişsiniz. E, ben olsam ben de böyle horlarım keyifli keyifli. <laughs> Ne yapacağım? Kocamı asla kaptırmayacağım o kadına. Evet evet. Gidip kadınla yüzleşsem. Evet evet. Gerekirse o kadının ofisini başına yıkarım yıkarım. <laughs> Düzenimi kimse bozamaz kimse. Kocamı da elimden hiç kimse alamayacak. <laughs> Bekle bakalım Seval Hanım. Yarın en kötü kabusun olacağım senin. <gasps>
Girin.
Kızlar, bakın Müstesna teyzeniz ne getirdi size. Aslı yengeniz uyuyunca hemen birkaç dilim kek kaptım. Yanına da süt koydum getirdim. Hadi afiyetle yiyin. Leyla alsana kızım.
Yok Müstesna teyze. Nedense hiç yiyesim yok.
Benim de.
Benim de.
Aa, olur mu yavrum? Kek çok güzel koktu diyen siz değil miydiniz? Akşam yemeğinde de bir şey yemediniz siz. Yoksa hasta neyin mi oldunuz? Deyin bakayım bana hele.
Yok yok, hasta filan değiliz. Sadece biraz moralimiz bozuk.
Moraliniz mi bozuk? Yoksa Aslı yengeniz bir şey mi yaptı size?
Hayır hayır, öyle bir şey değil.
Derslerimizle ilgili bir şey. Fazla önemli değil.
Olur mu yavrum? Derslere sıkılıp da yemeden içmeden kesilinir mi hiç? Başka şey mi bulamadınız üzülecek? Akıllı kızsınız siz. Acık çalıştınız mı yaparsınız. Bakın ne diyeceğim. Ben bu keki burada bırakayım. Gece mideniz kazınırsa kalkar yersiniz, tamam mı?
Peki Müstesna teyze.
Hadi bakalım. Oh, iyi geceler.
Selena'nın geldiği ilk günü hatırlıyor musunuz?
Hatırlamaz mıyız hiç? S L
Na Selena, Selena.
İyilerin dostu kötülerle savaşmaya geliyor. Selena dünyaya adalet dağıtmak için geliyor.
Yardımınız için teşekkürler kızlar.
Sen o kalemin içinde miydin?
Evet.
Ama nasıl olur?
Ee, şu an anlatması biraz güç ama size şunu söyleyebilirim. Sizler çok özel çocuklarsınız ve artık benim korumam altındasınız. İyilik için sizlerle beraber savaşacağız.
Onu bir daha göremeyeceğiz diye çok üzülüyorum.
Ben de ama artık buna alışmamız lazım.
Ablacıklar. Selena da annem ve babam gibi gökyüzünden bizi görebilecek mi? Tabii görecek Nazlıcığım. Görecek.